Şimdi iki bin dokuzda Muhsin Yazıcıoğlu'nu şehit ettikten sonra Adana'da bana saldırdılar. Bütün hastaneleri tuttular. Gizliden Nevşehir'e gittim. İki tane serum vuruldum. Doğu'ya gittim. iki bin dokuz yedinci ayın yedisinde silah sevkiyatının kayıtlarını aldım diye düğmeye bastılar Adana'dan. Fabrikam vardı. Halkı üstümüze kışkırttılar. Adana'yı terk ettik. Erzin'e gittik. iki bin dokuzu anlatacağım. iki bin dokuzda bizi oranın başsavcısı Osman Göl, Betül Göl'ün evin karşısına yerleştirdiler. Ondan sonra büyük bir operasyon yaptılar. Bütün belgeleri, kayıtları ele geçirdiler. Adana'daki evimi, iş yerimi, fabrikamı, Erzin'deki evi, iş yeri bastılar. Büyük bir operasyonla kayıtları ele geçirip dört tane hayali dosyayla cezaevine almaya çalıştılar. Dosyalar başkasına aitti. Ondan sonra Erzin'de halkı üstümüze kışkırttılar. İş yerimizi mühürlediler. Halka linç ettirmek istediler. Arkasına Adana'daki TOKİ çöplük evlerine geldik. Cebimizde kuruş yoktu. Bu zemin katta kaldık. Orada askeriye üstümüze kışkırttılar. Gizliden Nevşehir'e gittik. Nevşehir'de de halkı üstümüze kışkırttılar. Oradan Nevşehir Hacı Bektaş'a gittik. Nevşehir Hacı Bektaş'tan iki bin dokuzu anlatıyorum. Kız kardeşim Kayseri'de doğum yaptı. Ayten Amerikalılara çalışıyordu. İçimize sızdırmışlardı. Yanlış duymadınız, evlendiğim kişi. Bu psikolojik bunalım yaşadı. Malatya'da bunu dövdüler aile bireyleri. Niye olayları anlattın diyerekten ellerinden aldım. Elazığ'a gittim. Elazığ'da terörle mücadele geldi. Adana Terörle Mücadele Savcılığı Mustafa Almas'ı oradan kovun dedi. Sonra bana döndüler, Elazığ'ı çabuk terk et yoksa burada biz sana ne yapacağımızı biliyoruz dediler. Adana Terörle Mücadele Savcılığı. Orayı aradılar, onlar öyle dedi. Sonra olaylardan kız kardeşimin psikolojisi bozuldu. Kayseri Cum-, e, ruh sağlığına yatırdım. Oradan aldım Elazığ'a yatırdım. A-, Ayten'i Ela-, e, kız kardeşim iyileşti. E, Ayten Aslan, e, Almas'ı Elazığ'a yatırdım. O da toparlanınca ondan sonra kız kardeşimi yanıma aldım. H S K'ya gittim dedim. on beş Temmuz olaylarını söyledim. Ülkenin bel kemiğini kıracaklar diye. Ondan sonra cezaevinden çıktım. İyi dinleyin. Muhsin Yazıcıoğlu elimizden kurtuldu, sen kurtulamadın dedi. İş yerimizi bastılar. Fotoğrafla parmak izi aldılar. A-, geldiler, olayı örtbas ettiler. Depremden sonra Elazığ'a, şeye, Erzin'e gittim. Erzin'de de dediler o adamı kovun, o böl-, o bölgeye örgütler sızıyor diye.
Ve burada defalarca öldürmek istediler. Terörle mücadele savcılığı ve emniyettekiler destek verdiler. O gün pusuya alınacaktım. Gittim olayları söyledim, istihbarata söyledim. Bana pis pis güldü. El, şey, terörle mücadele o arkasına kapıyı kilitlediler, beni sokağa attılar. Bu örgüt mensuplarının üstümüze saldılar. Çok ağır küfür ve hakaretlerde bulunuyorlardı. Ben evde can çekişirken kapının kilidini savcılık kaldırmadı. Sonra yukarıyı yağmaladılar, bunu çöpe attılar. Darbe için. Ve bugün terörle mücadele savcılığı ve terörle mücadelede polis ekipleri benim infazımı vermiş. Şimdi Adana bölgesinde örgütlere çalışan bütün emniyet güçleri, yargı mensupları benim infazımı verir, halkı kullanırsa kurtuluşum kalmış mı? Yok. Bunlar beni öldürdükten sonra bu olayı dünya medyasına deşifre edecekler son darbe için. Allah fırsat vermesin inşallah. Bu söylediklerimin hepsi gerçek. Bu ikisi bana, bana bir şey olursa emniyetin arşivine bıraktım. Vali onaylı son darbe için ve burayı yağmalayıp bizi bütün dünya aleme rezil rüsvan ettiler. Bu zaman zarfı içerisinde bu yok oluyor. Bu bütün zamanı yok ediyor. Arkasına bütün bela ve musibetler geliyor. Bu da Cenab-ı Allah'ın lütfu ihsanından istifade edip bela ve musibetleri siliyor. Şu an hepinizin hayatı tehlikede. Burada defalarca öldürmek istediler, ceset torbasına katmak istediler. Başıma getirmedik bırakmadılar. Ne yazık ki devletin birimine sızmış darbeciler aklınca bu ülkeyi maddi manevi bitireceğiz, darbe yapacağız derken bu ülkeyi de bütün insanlığı da helak edecekler. Vallahi yok edecekler, kendilerini de helak edecekler. Acilen harekete geçin. Üç kuruş dünyalık için batıyı alt üst edenler şimdi şey doğuyu alt üst edenler şimdi batıyı alt üst edecekler. Şu an nefes aldırmadan bir an önce bu adamı öldürün. iki bin dokuzda Muhsin Yazıcıoğlu elimizden kurtulamadı, sen kurtuldun, bu sefer kurtuluşun olmaz diyorlar. Halbuki kendi kurtuluşları kalmamış. Kendilerini de bu ülkeyi de insanlığı da helak edecekler. Acilen olaylara müdahale edin. Bu akıl hastalarının devletin birimlerinde ne işi var?